Merhabalar, evime kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapacağız. Alın bakalım niyetlerinizi. Neyse halimiz çıksın falımız. Haydi bakalım, biraz gözyaşları fırladı. İnşallah onlar sevinç gözyaşlarımız olsun. Ama bak güzel çıkmamış mı, bakar mısın? Gördün mü? Tertemiz, aydınlık, sıkıntıların neredeyse gitmek üzere yani. O kadar rahatlamışsın, o kadar ferahlamışsın ki resmen içinde, etrafında bir huzur. Huzur ve sakinlik var. İnşallah önümüzdeki günlerde hepimiz için huzur, sakinlik, böyle istemediğimiz insanlardan falan bile kurtulmuşuz. Bak tertemiz aydınlık görüyor musun? Ufak tefek kalabalıklar var ama onlar da sıkıntılı kalabalıklar değil. Önümüzdeki günler senin için çok telaşsız, çok sakin, böyle çok huzurlu. Hemen burada bir tavuk çıkmış. Böyle var ya, şimdi iki bin yirmi dördün ilk aylarında çok güzel iş fırsatları yakalayabilirsin. Bak peş peşe peş peşe geliyor fırsatlar. Hemen ikinci yarısında da böyle, hani böyle hayatına e, nasıl söyleyeyim ya, bir takım bir şeyler girecek. Böyle bir, bu bir miras olabilir. Yani uzun zamandır e, gündeminde olan ama bir türlü çözülmemiş olan bir miras olabilir. Ya da böyle mahkemeleriniz varsa bu mahkemelerin olumlu sonuçları olabilir. Hayatına her yönden ama her yönden güzellik geliyor, merak etme. Hemen burada birisi çıkmış. Bak böyle dizlerini kırmış, fark ettin mi bak. Dizlerini şöyle kırmış. Sanki burada bir deve yatıyor. O da o devenin sırtına sanki böyle oturmak üzere gibi. Deve yüküyle bir kısmetin var ve o kısmetin üzerine oturmak üzeresin. Ve burada bir balık var. Balığı da bak böyle görüyor musun? Oltayla yakalamışsın. Onu da devenin üstüne doğru çekiyorsun bak. Hemen burada gene kısmetlerim var. Aydınlık bir kapı açılmış önünde. Burada birisi resmen bak bu bir bayan sanki, bu, bu tam belirgin değil, erkek de olabilir. Bundan biraz uzun çünkü. Bak fark ettiysen bakar mısın, dizlerinin üstüne çökmüş ve sana bir şey uzatıyor. Yani senden af diliyor. Şimdi önümüzdeki günlerde belki ayrılmış olduğun biri olabilir bu. Ya da böyle sana yanlış yapan biri, bir arkadaş olabilir, bir akraba olabilir. Sana yanlış yapmış olan birisi resmen önünde diz çöküyor ve senden bak özür diliyor. Kendini bir şekilde affettirmeye çalışacak. Ama çok uğraşacak yani. Bak onun arkasında birileri daha var. Bunlar da ona destek oluyorlar. Git git falan gibi.
Burada yine bir kalabalıklar var. Bak ufak ufak kalabalıklar ama sıkıntılı değil. Bak burada iri yarı bir erkek var. Burada bir bayan var. Kol kola girmişler. Ve bu erkeğin elinde bir şey var. Bak görüyor musun burada? Hmm, bu ne ki? Bir, bir kısmet belki de. Bu bir kısmet galiba. Bunun elinde bir şey var. Bu bayanın kafasının üzerinde bir miras olayı var. Bunlar bir miras olayını çözmek için bir yere doğru gidiyorlar ve bu kadının hemen böyle arkasında bir atnalı çıkmış. Yani şanslı ve güzel bir döneme giriyor. Bir miras olayı, iki kişi gidiyorlar. Bu miras olayı çözecek kadının ka- ama bu miras bence kadının. Çünkü adam da uğraşıyor ama kadının mirası. Bak o kadının kafasının üzerinde bir anahtar var. Bak oradan gelecek parayla ev almak istiyor. Bu adamın kafasında da başka düşünceler var ama ev alınacak. Bu sizseniz alınacak eviniz. Kalabalıklar falan çıkmış arkadaşlar. Burada bir ev çatısı, böyle ufak bir ev çıkmış burada. Hemen böyle sanki iki yol ağzı gibi. Böyle bir evle ilgili bazı haberler alabilirsiniz. Ama güzel haberler, merak etmeyin. Zaten sıkıntılar gidiyor dedim ya. Baksana burada biri var. Böyle sanki hani şöyle hani var ya, görmüşsünüzdür Hintlilerde böyle Buda'ya bir şey sunuyorlar ya. Bak onun gibi bir şey çıkmış. Şimdi böyle var ya, etrafındaki insanları o kadar etkileyeceksin ki. Böyle var ya, belki de çok güzel bir konuşmacısın sen. Konuşmalarınla olabilir, tavrınla, tarzınla, yani böyle insanlar senden gerçekten çok etkileniyorlar. Böyle önümüzdeki günlerde <laughs> resmen böyle etrafına müritler toplayacaksın. Bakar mısın? Yani böyle seni seven insanları etrafında toplayabilirsin. Tabağımızı dökelim. Bu arada kanalımı takip etmiyorsanız abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bana ulaşmak isterseniz Gizemli Fal Yorumları Instagram hesabından D M'den ulaşabilirsiniz. Fal Yorumcusu Burç kanalımızdan da bizi takip edebilirsiniz canlarım benim. Orada da burç yorumları yapıyoruz canlarım. Evet. İşte burası biraz hareketli değil mi? Şimdi bunu gördün mü? Bak saçına falan bak. Bu bir erkek. Bu senin hanene doğru yöneliyor. Elinde telefon var. Önce telefon, sonra hanene gelme. Arkasında iki kişi daha var. Galiba onlarla birlikte gelecek. Şurada kocaman bir tavuk var. Büyük bir iş fırsatı. Burada dizlerinin üstüne çökmüş dua eden biri var. Bu birisinin annesi olabilir. Sanki onun için hayır duasında bulunuyor gibi. Bak hayır dua ediyor. Bak burada bir kuğu çıkmış. Gördün mü? Çok güzel mutluluklar. Bak şurada üç kişi var. Böyle hatta bir kişi de burada var. Bu birazcık şımarık gibi. Burada üç kişi bir şeyler konuşuyorlar. Bu sanki böyle biraz hiperaktif biri gibi. Ama bunlar yaşları büyük birileri. Yani nasıl diyeyim? Ee, otuzlu otuz beşli yaşlarda olan birileri. Ama bu biraz hiperaktif yani yerinde duramayan bir tip. <clears throat> Burada bak hanene bir kalabalık var. Senin hanenin içinde bir bayağı bir yoğunlaşma, bir kalabalık var. Ya da sen kalabalık bir ortamlara da girecek olabilirsin. Burada aydınlık bir kapı açılıyor önünde. Ve böyle dua eden birileri çıkmış. Bunlar siz misiniz arkadaşlar? İnşallah çok güzel dualar edin. Rabbim dualarınızı kabul edecek. Burada bir at çıkmış. Bak aslında şahlanmış bir at bu. Şurada iki katlı bir yer var. Bak görüyor musun? Burada bak burada bir bebek yeni doğmuş. Bak göbek bağına bak, kordonu gördün mü? Yeni doğmuş bir bebek. Yani bebek bekliyorsan, bebek sahibi olmak istiyorsan bir bebek sahibi olacaksın. Ama bir bebek beklemek gibi bir durumun yoksa yeni bir gündem, yeni başlangıçlar yapacaksın. Şuna bakar mısın bak. Sanki etek giymiş birisi böyle eteğini toplamış bir koşuyor bu tarafa doğru. Birilerini, şimdi bak buradaki konuşanlardan bir şey duymuş, birilerine yetiştirmek için koşuyor resmen. Burada biri birinden af diliyor, biri birinden kendini affettirmeye çalışıyor. Bunun yönü biraz dönük çıkmış, arkası dönük ona. Burada iki kişi yüzleşme, bazı yüzleşmeler yaşanacak demek ki. Burada bak gene bir at çıktı burada ama yatmış. Hanenin ortasına gelmiş yatmış. Hemen burada bazı kalabalıklar ama güzel kalabalıklar. Merak etme, sıkıntılı hiçbir şey yok. Yılanlar, düşmanlar, sinsiler hepsi dışarıda kalmış. Onları zaten atmışsın gitmiş. Bak temiz temiz yolların var. Çok güzel yollara gideceksin. Çok temizlik, çok aydınlık var. İnşallah sıkıntılarının hepsinden de kurtulacaksın. Önümüzdeki günler gerçekten senin için güzel çıkmış. İki de aydınlık kapı açılıyor önünde. Biri iş kapısı olabilir, biri bolluk bereket kapısı olabilir. Arkadaşlar hadi kart çekelim mi? Ama burayı önce bir silelim. Şurayı bir silelim. Bir de alabilseydim. Hadi bakalım bir de kartımızı çekelim. Hadi bakalım niyetlenin, alın niyetinizi. Bakalım niyetinize ne çıkacak? Aşk ateşi. Önümüzdeki günlerde aşk ateşiyle yanacaksın demek. Evet, biraz kaoslu zamanlar geç-, geçiriyorsun. Biraz da böyle gizli düşmanların var. Gizli düşmanlarınla karşılaşabilirsin. İş, para ve kariyer konularında muhteşem şanslar var. Hem aşk konusunda hem iş, para, kariyer konusunda muhteşem şansların var. Kaos dedik ama kaostan da düzen doğar değil mi arkadaşlar? Evet. Bir de şey yapalım mı? Hadi bir de şundan çekelim. Bakalım.
Olumlama kartlarımızdan bakalım. Demin çekmedik. Bugünün olumlaması bizim için neymiş? İşte ben bunları hiç karıştıramıyorum. Haydi bakalım. Şöyle bir olumlama kartı. Bakalım ne çıkacak. İnanç. Kendime, hayatın güzelliğine ve Tanrı'nın iyiliğine inanıyorum. Böylece hayallerimi gerçekleştirme gücüne sahibim. Hayatım ilahi ışıkla yıkanıyor ve kalbim evrenin gücüne açılıyor. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun canlarım benim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Arkadaşlar dualarınızı, birbirimizden dualarımızı esirgemeyelim canlarım benim. Ee, sokak hayvanlarına da bir kap mama, bir kap su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.